İstanbul, Çanakkale ve Balıkesir gibi büyük şehirlerden feribotlarla kolayca ulaşılabildiği için hem hafta sonu gezileri hem de yaz tatilleri için tercih edilen Marmara Adası, Marmara Denizi'ndeki en büyük ada. Bölgenin diğer turistik adası Avşa Adası'na göre çok daha sakin ve huzurlu bir yer olan Marmara Adası, ceviz, zeytin ve çam ormanlarının sardığı doğası, tertemiz plajları, yürüyüş yolları, deniz manzaralı kaliteli butik otel ve restoranları ile ilgi görüyor. 4 tane köye ev sahipliği yapan Marmara Adası'nın en hareketli köyü olan Çınarlı Köyü, ismini aldığı asırlık çınar ağaçları, temiz denizi ve sahilinde sıralanan balıkçı restoranlarıyla yüzlerce yıldır balıkçılık ile geçinen mutlaka uğramanız gereken yerlerden. Gündoğdu Köyü ise aile pansiyonları, yöresel ürünler tadabileceğiniz restoranları ve tarihi yapılarıyla uğrayabileceğiniz başka bir güzel gezi alanı. Marmara Adası gezinizde Şifalı Su Plajı, Manastır Plajı ve Çınarlı Plajı'nı da kesinlikle ziyaret etmeli, kaynak sularıyla karışan ve şifalı olduğuna inanılan serin suların tadını çıkarmalısınız.